Evet arkadaşlar, Red Ball 4'te şurayı bitirmiştik. Neydi? Neredeydi? 45. bölümü bitirdik. Sırada Ay Savaşı'na geçtik. Şimdi yine bir şey var. Şimdi bu sefer bizimki Ay'a gitmiş. Ayı kare yapmış. Hemen Red Ball'ımız gitsin ve halledelim. Şimdi Ay Savaşı da. İşte Ayda elektrik var mı kimse bilmiyor. Arkadaşlar yıldızları aldık ama atlayamadık. Evet arkadaşlar, yeni bölüme geldik. Her seferinde ise video durduruyorum, kusura bakmayın. Reklamlar.
Gene mi çıktın sen az önce Geberme ya. Geberecek oraları. Geç şuraya. Geç.
Bak arkadaşlar.
Ya
Evet arkadaşlar. Ay savaşında ayda bir şey yaparız diye sandım ama.
Sana yasak yasak telefon.
Bekle. Evet arkadaşlar. Seviye 48'deyiz. Arkadaşlar bu bölümü de bitirdikten sonrasında ise şey yapacağız. Bitireceğiz. Red Ball 4 serimizi değil. Videomuzu bitireceğiz. Serimiz devam edecek. Size Minecraft hayatta kalma falan videoları gelecek. Şimdi önce şu çirkin kafamızı öldürelim.
Düştük ya yere. Çoktan bindik. Neyse arkadaşlar. Ay savaşında şimdi bak önce bir sayalım. Yeşil tepeler bitti. Mandalina bitti. Karanlık fabrika bitti. Ay savaşındayız. Arkadaşlar sonra devam edelim. Başka bir videoda. Bay bay.